Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Evet, hemen bir bakalım. Divine Connection var. Bu da kutsal, mukaddes, dini, ilahi, kıymetli olacaksınız sevgili balıklar. Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku geri geliyor sevgili balıklar. Heart Healing, kalp çalmak, kalbini kaptırma, aşık olma var. Clear aura, temiz pak aura, temizlenmiş saf aura var sizde ve Practical Intuition, pratik sezgi, hızlı his, öngörü, kuvvetli his var Eylül ayında ve prosperity, refah ve zenginlik, bolluk, bereket geliyor Eylül ayında. Responsibility, sorumluluk alma, sorumluluklarınızı bileceksiniz. Burada transformation, dönüşüm, dönüştürme ve dönme var size doğru. Relief, rahatlama, yardım alma, rahata kavuşma, yardımlaşma var burada. Birilerinden destek göreceksiniz. Clarity, açıklık, berraklık, duruluk, her şeyi açık etme, duyguları açma var burada. Creativity, yaratıcılık, beceri, maharet, ustalık, yeteneklilik var. Ve burada da dinlenme, nefes alma, rahat, maneviyat, huzur geldi. Burada da hakikat, gerçeklik, doğruluk, dürüstlük var burada. Gerçekten de joy var, neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma, huzuru bulma var. Awareness, farkındalık, farklı ve değişik olma, inspiration, ilham alma, esin kaynağı olma ve blessed sight, mübarek görüş, kutsal bakış, mübarek ve kutsal görüneceksiniz karşıdaki kişiye ve açıkçası zarafet, kibarlık, nezaketli olma var. Güzel şeyler yaşayacaksınız Eylül ayında sevgili balıklar. Hem aşk geliyor, hem iş konusunda güzellikler geliyor, maddi refah, hem de kibar, nezaketli davranma ve istediklerinize ulaşma var sevgili balıklar. Güzellikler sizinle olacak. Hemen ara kartları seçelim. Sizlere de ve buradan bakalım. Evet, adalet kartı geldi. Bir durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülüyor sevgili balık burçları. Ve burada dünyana ışık ver, etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak dedi. Böyle gözüktü. Kişisel iyileştirme ve mutluluk kapısı geldi. Burada da empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli.
Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. Aklına ilk gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma. Empati kur dedi burada kartlar. Ve bakalım ne dedi burada. Habil ve Kabil geldi. Talihinin zaafına, düşmanlarına güçlü ve galip olmasına işarettir. Yakın arkadaş ve akrabadan ayrılık ve ümitsizlik görünür.
Nasıl belli kartları çabuk çabuk. Sen bu ayda kaç para
Çok iyidir. Bu görünürde dost olup gizliden gizliye düşman olduğuna işaret eder bir kimsenin. Çok dikkatli olmanız gerekiyor sevgili balıklar. Bir tane daha çekelim. Hazreti İbrahim, İsmail ve Harafat. Allah Cebrail, maksadın onun oğlunu mu yoksa Rabbini mi daha çok sevdiğini. Bütün işlerde uğurludur. Özellikle alım, satım, nikah ve yeni eve çıkmak Eylül'ün ikinci haftasından itibaren çok uğurludur. Gerçekten de çok sevdiğini bütün işlerde iyi gelecek size. Öbür falınızı iptal ediyoruz ki orada da zaten beklemeniz gerektiğini söylüyordu. Bu da Eylül'ün ikinci haftasında her şeyin daha uğurlu, daha güzel geçeceğini söylüyor sevgili balıklar. Mutlu kalın, şen kalın, sevgide kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Mutlulukta kalın.